Diyelim ki kocası, yani kadın istemediği halde kadınla beraber ilişkiye girdiğinde, kadın gidip onu şikayet ettiğinde tecavüzcü olarak yargılanıyor. Bunu aklınız alıyor mu? Bunda bir vicdan var mı? Bunda bir iyi niyet var mı? Soruyorum şimdi Kadem Başkanı'na, burada soruyorum. Bunda iyi niyet var mı? Bunun nesini savunuyorsunuz kardeşim? Adam hanımefendinin kocası ve hanımefendi istemediği için diyelim ki aralarında sorunlar var, problemler var, bir sürü problem olabilir. Ben akşama kadar insanları dinliyorum. İnsanların sorunlarını dinlediğiniz zaman gerçekten hayretler içerisinde kalırsınız. Bazen fındık kabuğunu doldurmayacak kadar küçük meselelerle devasa problemler yaşatılır. Bazen devasa problemler yaşandığı halde kimsenin umurunda olmaz. Öyle garip bir dünya insan. Yani kadın kocası tarafından zorla ilişkiye zorlanırsa, diyelim ki e, cinsel ilişkiye girerse, gidip şikayet ederse adam içeri giriyor. Böyle bir sürü mağdur var, biliyor musun?
Tersi mevcut mu?
Tersi mevcut değil.
Öyle bir şey yok.
Yok. Kadın isterse, zorlarsa suç değil. Ama erkek zorlarsa, kadın gidip şikayet ederse suç. Çünkü kadının beyanı esastır ve kadın söylerse doğru, adam söylerse yanlış.